Ben seni sağa bırakayım bu taraftan. Ben de solda ineyim. Anladın mı?
Hocam oradan şey yapıyoruz, anladın mı?
Buckle up, people.
Sen
Sen beni bak şuradan, şuradan dolaş, beni şuraya bırak.
nereye?
İşaretledim.
Tamam. İşte ikimiz de oradan çıkalım diyorum ben.
Bir operasyon var bu gece. Amına koyayım karayla vurabilir. Sıçayım.
İşte. Selamünaleyküm. Şurada adam var.
3, 2, 1 atlıyorum.
Dur lan dur.
Amına koyayım adam var.
I got a target carrying submachine guns.
Bak bak şunlara karşı ikimiz de aynı anda basmamız gerekiyor.
Dur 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 dur, arkamdan gör. Lan nereden görüyor? Beklesene. Şunu önce vurayım.
Işık niye bana bakıyor?
Aha bekle, biri daha geliyor bana.
Kill confirmed.
İkisini indirdim.
Yok gelmiyor. Tamam okey devam. Giriş kapılarındakileri boş ver.
İç kapılarını yok etmem gerekiyor kanka. Arkalarında adam öldürdüm.
İyi tamam.
Second target, right there.
Got another tango.
Third target, there. Target number 2, there.
Bak şimdi hiç kimse yok, anladın mı? Arkamızda bizi rahatsız edecek.
And baby makes three.
Birden ışıklar açılsa var ya sıçarım biliyor musun? Sinyal kesiciyi bozuyorum.
Boz.
Elektriği de bozayım, saklanalım mı?
Olur. Bir öyle deniyor.
Yani şu adam vurmam gerekiyor ama dur.
Hey, sniper on the roof.
Şuradaki 3-4 adamı da vurmam gerekiyor benim. Helikopter geldi. Helikoptere dikkat et.
Tamam.
Sinyal kesici 3-2 1 dediğimde bozuyorum sinyal kesiciyi.
Tamam.
Sinyal kesici bozuk.
Bekle, elektriği hemen bozma.
Elektriği bozuyorum, kaçın.
Drone is up.
Bozdum. Kaç. Sabah oldu amına koyayım.
Hayır hayır, sabah olmadı. Daha gece 12 tam. 3 saatimiz var.
Suspected diyor, tamam. Tamam.
Şu an aynen suspected demesi normal.
Suspected.
Ama ben bir sağlam bir yere geçeyim, drone'layım ya.
Da burası sağlam ya.
Artık Night Vision'da oynayabilirsin.
Here's target number 5.
Ben de aydınlık ya. Şu şeyi
Bende de aynı. Niye böyle oldu?
parlaklık çok açık herhalde, biz onu bir kısalım.
Tango down.
Parlaklık mı? Parlaklık, dur bakayım.
Fucking mortar.
Options.
Ama evlerin içi bayağı karanlık, evet.
I've got eyes on the captain.
Night Vision'a geçersen güzel oluyor bu arada.
Evet evet.
Marking the captain.
Kanka sen.
Niye Hunted oldu? Kim Hunted oldu? Kaç kere, kaç kere, kaç kere, kaç. Zorlama, kaç.
Bende bir şey yok. Bende bir şey yok mu?
Ya da elektrikleri kesince mi öyle oldu ya?
Sanmıyorum.
Ben de ısı cihazı da var ya. Hunted diye ben şu an gözükmüyorum.
There's the server with the guest list.
Oğlum sabah amına koyayım. Sen sabah 12 mi yaptın?
Hayır kanka.
Önümde 3 kişi var.
Ben gece 12'de dur, options'tan şey yapacağım. Videodan. Gammayı kıs azıcık.
Options tamam.
Aha.
Gameplay mi? Keyboard, Controller, HUD, Video.
Video.
Neyi kısayım?
Da yine bu kadar aydınlık.
Birisi 40'a indir. Gamma'yı 50'ye indirelim.
Tamam. Olmuş olması lazım. Ben de daha kısayım.
Aynen. Oha amına koyayım, şimdi kapkaranlık.
<laughs> Evet evet.
Ben şimdi adamları da görmüyorum amına koyayım. Kanka bir tık açalım ya.
70 iyidir.
Gamma mı?
Ha.
It's 15 hombres.
Şimdi gene gözükmüyor.
Ne?
Heh, tam night vision'lık, tam night vision'lık, tam night vision'lık.
70 değil mi?
Aha.
Aynen.
That's 20.
Tamam, hunted'ımız bitti kanka.
Sniper up in the tower.
Yapıştırıyorum ben yavaştan.
Tamam. Herkese işaretlendi şu an.
Ben ısı cihazıyla oynayacağım ya biraz.
Burası çok kalabalık.
That tango's down.
Önce şeyleri temizle ya.
Tamam, önümde 4 kişi var. Hiçbirine vuramam şu an. Bekliyorum.
Birazcık temizleye temizleye çıkacağım ben.
Hı hı.
Temizleye temizleye çık ya kanka, zorlama.
Öyle kanka zaten.
Önümde 2 var, 4 var hatta.
Herkesi öldürelim. Ondan sonra zaten çatışmamız gerekecek ya. Bunlar sıkıntı çıkarmasın. Uyuyanlar sende.
Bir dakika dur.
Geleyim mi yardıma uyuyanlara?
Hayır, dur dur. Plan yapıyorum ya nasıl girsem diye.
Kill confirmed.
Hunter'sın dikkat.
Ses duyuldu. Biri görse diğeri de görüyor. Ay ağzına sıçayım. Gelin amına koyayım gel.
Ya abi. Bileyim.
Target is down.
Tekrar yapabiliriz istiyorsan. Ver bir şey fark.
Yok yok, sıkıntı yok şu an.
Ben çok güzel girdim. Ya ben burayı yok ettim yok. İstiyorsan bekle birazcık Hunted'lığımız gelsin geri.
Hey, found a Santa Blanca medal. This'll make a nice souvenir.
Tamam Hunted olduk.
Tango down.
Bomba mı attı lan o kendine? Kendine bomba atmış. Temizledik şu an. Ben burası tertemiz. Senin orada birileri var mı?
İki adam var da nereye gittiler onları görmüyorum ya.
Ben öldürdüm birilerini ama temizlendi herhalde. Şey açıyorum.
Bekle dur geliyorum. Beraber olalım.
Tamam.
Şu füze şeyini yok etmem gerekiyor. Dur füze şeyini yok edelim.
Tamam.
Çok mu karanlık oldu oğlum ya oyun?
Yok yok, iyi tamam.
Karanlık oldu ya.
Kanka çok iyi.
Yo yayına gitmiyor.
Gece vision şey night vision oyunu işte. Açıyorum.
Kedi alayım.
Açtım.
Tamam tamam dur bekle dur dur. Oğlum füze şeyini bir yok edeyim.
Yanındasın yanındasın,
All right, this is it.
Dur dur dur.
sıkıntı yok.
Let's get that list of names and go. Starting download. Stay sharp.
Frag out. Eat it, motherfucker.
Ammo şeyi burada. Ammo var burada. Ne oldu lan?
Set up a perimeter while we wait for the download.
Dedim oğlum şeyi yok ediyorum ya. Hiç gösterme bırak gelsinler. İstiyorsan ben helikopteri alıp çıkabilirim. Ya da sen.
Tam onu diyecektim de. Bilmiyorum artık. Neyse vuramadık.
Şu an görmüyorlar bizi.
Niye görüyorlar seni? Araba geliyor.
Sen nasıl görüyorsun onu? Ya helikopter nasıl görüyor kanka?
Proxy koydum yola.
Let me plant the mine here.
Fucking hell!
Kaç lan kaç. Ha, tamam yok ettim arabayı. <laughs> Proxy koydum yola, yok ettim amına koyayım. Kaç lan kaç kaç, beni tarıyorlar dur. Kanka bunlarla uğraşmış öldüremeyiz bunları. Yok ettim birini. Helikopteri düşürdüm.
Aynen. Ben de vurdum. Ben de diğerini düşürdüm.
Tamam harikayız.
Aynı anda düşürdük, mükemmel.
Evet mük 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 mük.
Mükemmel. Karanlık ya, yerimizi bilmiyorlar. Şu hemen bir scan yapalım, bize doğru gelenler var.
Deploying the drone.
Bir şurada var binanın içi. Şurada var. Tamam güzel. Sağ ben de sol sende.
Abi bayağı sıçtım şu an.
O geri gidiyor tamam. Duvardan vurdum.
That tango's down.
Ha yok duvardan vurmamış. Tamam. Geliyorlar. Benim mermi almam gerekiyor bir yerden ya.
Al al hemen içeride bu oda. Bu katta var, bu katta var.
Eyes on a small group of tangos.
Nerede bu katta?
Bu katta kanka. Altındaki katta.
Altta mı? Dön geri tamam. 13 saniyemiz kaldı. Heh, güzel bu görevi de bitirdik.
We have light panels over here.
Solunda. Aha gelenler var.
Bozkurtlar orman.
Download complete. We're good to go.
Gelenler.
I'm not even sure I want to know who's on that guest list.
Çık yukarı.
Aa dur.
The Bilderberg Group, most likely.
VIP listesi, dur dur.
The who? Exactly.
Yola proxy koyuyorum.
Let me place a mine
Araba geldi.
Bowman, Agua Verde is all clear.
over here.
It'll take them years to repair these relationships.
Tamam.
Carzita's business in Agua Verde is done. Some people on that VIP list are gonna get very
Helikopterle gidelim gel.
Nereye gidiyoruz şimdi? Dur bakayım.
uncomfortable meetings. Government heavies are gonna ask what the fuck they were doing in Bolivia.
Evet, bir tanesini daha yok ettik.
We're doing good. Keep hitting them hard.
Yok ettik var ya böyle. Yukarıda şimdi görevler. Oha 3 tane görev var. Bak.
Oğlum yeter yeter. Bugünlük bu kadar etmez mi? Bitirdik burayı da.
Yeter yeter. Tam çıkışını yapalım.
Burayı da bitirdik. Şimdi neyle uçacağım mı amına? O gibi bir şey söyleyeceğim.
Ha gel.
Dur bakayım ben.
Ha.
Yarın nereden başlayalım biliyor musun? San Mateo'dan. Yani tam solumuzdan.
Tamam. Orası aynen bir sonraki. Sonra altta da bir yer var bak. Oraya da gideriz.
Duralım altında.
Ha?
Yap çıkışımızı.
Tamam gel. Bir bin.
Dur, fotoğrafı çekeceğim. Dur dur.
Operasyon sonrası. Çektin mi?
Dur. Çektim çektim.
Şöyle bir tepeden bir foto alalım.